Olduğu bir tablo çıktı karşımıza. Ons altın tarafındaki düşüş sürüyor. 1747 doları görüyoruz altın tarafında. %0,23'lük bir düşüşle beraber petrol grubunda da aynı şekilde yön aşağıya doğru. Brent petrol varil başına 70 dolar 92 sentten işlem görüyor. Ham petrol ise yine varil başına 68 dolar 62 sentten. Evet değerli izleyenler, şimdi ilk konuğumuz bizlerle Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş'layız. Tonguç Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Yurt içiyle başlayalım isterseniz. Beklendiği üzere politika faizi %19'da sabit bırakıldı. Önceki 4 toplantıda da olduğu gibi aslında ve PPK metnine baktığımızda yine aşılama vurgusu yer aldı. Küresel ekonomide toparlanmada önemli bir rol izlediğine ilişkin. Gıda fiyatlarındaki artışın enflasyondaki yükselişte belirleyici olduğu ibaresi yer aldı. Yine dikkat çeken bir nokta olarak belirtebiliriz. Ve yükselen enflasyon, enflasyon beklentilerinin de piyasalar üstündeki etkisinin de devamından söz edildi. Şu anki çerçevede hem gelen mesajları hem de kararı nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bir kere sürpriz yok, onu söyleyelim.
Hı hı.
Yani politika faizinde bir değişiklik olmayacağını, yani neredeyse kamuoyu tarafında bir konsensus vardı. Bunun tabii farklı nedenleri var. Yani önümüzdeki dönem baz etkisinin daha yüksek kalacağı için bir enflasyonda en azından yatay bir patika veya aşağı doğru baz etkisi kaynaklı bir değişim olabileceği de bekleniyor. Tabii diğer değişkenleri ayrıca takip etmeye devam edeceğiz. Politika değişikliği olmadığı gibi ben bakabildiğim kadarıyla sizin de biraz önce ifade ettiğiniz detaylar doğrultusunda aslında metin içinde de çok böyle radikal bir değişiklik yok. Yani politikasını değiştirmeye yönelik ya da geçen toplantıda veya enflasyon raporundaki beklentilerin haricinde çok radikal değişiklik görmedim.
Hı hı.
Riskleri biraz önce siz de ifade ettiğiniz ithalat fiyatları, talep tarafı, salgın etkisi gibi başlıklar altında enflasyon, gıda fiyatları doğru oynaklığı arttırıcı etkisi olduğundan bahsediyor. Sıkı para politikasından Merkez Bankası bahsetti ve özellikle de faizin enflasyon üzerinde devam edeceği görüşü de aslında paralel bir şekilde devam ediyor. Hatırlayabildiğim kadarıyla diğer küresel anlamda mesela aşılama çalışmalarının açılmanın burada özellikle fiyat istikrarı cari işlemler dengesi tarafında düzenleyici bir etkisi olduğundan bahsediliyor. Yani ekonomik açıdan da son gelişmeleri değerlendirilmiş. Peki bunun sonunda ne oldu? Aslında baktığımızda sabah Biz Merkez Bankası üzerinden bir Güney Kore ile yapılan işte 17,5 milyar TL'lik bir swap anlaşması Katar ve Çin sonrası bence toplantı öncesinde aslında biraz Merkez Bankası tarafında da bu oynaklığın azalması, yani piyasadaki beklentilerde bir risk algısı yaratması noktasında biraz kuru 8.60'ların altına doğru çekmişti. Merkez Bankası'nın bu son bahsettiğim ifadesi, yani faizin enflasyon üstünde seyredebilme görüşünün devam ediyor olması herhalde piyasa tarafında da işte olası bir enflasyon yükselişindeki hızlanmaya Merkez Bankası'nın bu sıkı para politikasına faiz artışıyla da devam edebilecek gibi bir algıyla yaklaşmasına neden oldu ve görebildiğim kadarıyla üstel olarak 50 günlük ortalaması olan 8.52'ye kadar bir geri çekilme gördük. Herhalde yayına girerken de 8.57 direncine doğru sonra bir normal piyasa akışındaki gelişmeler, işte dolar endeksine biraz yurt dışı borsalara, piyasalara göre bir nebze bir 3-4 kuruşta yükseliş gerçekleştiğini görüyoruz. Yani bir sürpriz yok. Piyasa şimdilik nötr karşılamış gibi gözüküyor. Piyasa fiyatlamasında borsa yükselişinde bir bozulma olmadı. Kurda biraz daha bir aşağı yönlü hareket gördük. Ama sonrasında normal tekrar tepki hareketleriyle bir kur ve borsa hareketi görüyoruz. Bence yani Merkez Bankası açısından bir başarılı diyebileceğimiz, piyasada fiyat ve finansal istikrarı değiştirmeyecek, piyasa algısını bozmayacak, sürprizlere kapalı bir toplantı olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, Tonguç Bey, BIST 100 tarafına detaylıca baktığımızda şu anki seviyeyi nasıl değerlendirirsiniz ve hangi kritik seviyeden söz edebiliriz?
Valla çok enteresan. Dün sabah aslında toplantı öncesinde bence bazı risklerden kaynaklı görebildiğim kadarıyla 1437 civarlarında başlayan satış 1410 seviyesine kadar gelmişti. Bugün de bütün bu biraz önce konuştuğumuz gerçekleşmeler öncesi ve devamında tekrar 1437 seviyelerine doğru bir yükseliş oldu. Yani neredeyse bir gün piyasada satış, bir gün bunun geri alınmasını yaşadığımızı söyleyebilirim. Ama dünkü söylediklerimizle bugünkü söylediklerimizde çok benzer olacaktır. O da ne? Yani kritik seviyemiz 1435 gibi gözüküyor şu an için. Nedeni de şu, dün de aslında bunu gördük. Yani aşağısında bir 30-35 puanlık hani negatif bir görüntü olursa küresel anlamda devam edebileceğimiz bir yer vardı ki bunu dün kullandı piyasa. Bilançolar gelmeye devam ederken 1435'in üstünde bugün de kapanış gerçekleştirmemiz ve devamında kalıcılık sağlanması durumunda da işte daha önce bir üçlü tepe yaptığımız o 1600'lerin altında 1460-1470'lere kadar, yani yukarı doğru da aşağı yukarı bir 30-35 puanlık bir yükseliş olabilir. Dolayısıyla yatırımcıların bence 1435'i bir pivot, bir ara bölge olarak takip etmesi gerekiyor. Yani kısa vadeli 1425'ler, 1445'ler kısa vadeli destek direnç olarak da yine takip edilebilir. Ama bizim risk algısındaki değişimi ölçtüğümüz yer şu an için 1435 diyebilirim.
Tonguç Bey, bir de az önce siz de belirttiniz aslında, orayı da bir inceleyecek olursak swap anlaşması tarafını Türkiye ile Güney Kore arasında imzalanan Çin ve Katar'dan sonra TCMB ile Güney Kore Merkez Bankası arasında böyle önemli bir anlaşma imzalandı.
Evet.
Swap anlaşmalarının önemini siz nasıl çizersiniz?
Yani bir şöyle rahatlatıcı bir unsur, şöyle düşünün. Yani döviz girdisi, evet turizm tarafında olabilir, doğrudan yatırım olabilir, fon girişi olabilir ülkeye. Yani cari açık üzerinden devam eden ekonomilerde özellikle kritik dönemlerden geçerken fon akışları önemli oluyor. Zaman zaman döviz ihtiyacı merkez bankaları tarafında olduğunda bunlara başvurulabiliyordu. Ama özellikle salgın esnasında, yani bunu yalnız Türkiye yapmıyor. Bugün Amerika büyük merkez bankalarına, yani ECB'ye, işte Japonya ve İngiltere merkez bankalarına da swap kanalları açtı. İşte belli kriterleri sağlayan ülkelere. Neden? Çünkü zaman zaman döviz akışında bir sıkıntı olduğu zaman merkez bankaları bu swap kanalını kullanarak en azından o kritik döviz hareketlerinde ya da dalgalanmalara neden olmasın diye. Dolayısıyla tabii ki rezerv arttırıcı mevcut sistem içerisinde bir durum söz konusu. Yani Merkez Bankası'nın brüt rezervleri üzerinde bir yukarı doğru ivme sağlama etkisi var swap anlaşmalarının. Çünkü o bilanço içinde kalem kalem baktığımızda bunu gerçekleştiriyor. Ama aynı zamanda hem karşılıklı ticaret yaptığınız bir ülke, işte belirttiğiniz Katar, Çin var. Yakın zamanda Malezya, İngiltere gibi ülkelerle de bu görüşmeler devam ediyordu. Hatta mevcut bazı hacimlerin de arttırılması söz konusuydu. Bir brüt artışı yönünde, düzeltiyorum, rezerv artışı yönünde bir özelliği var. İkincisi de Merkez Bankası'nın elini, işte bu bahsettiğimiz sıkışık dönemlerden geçerken bu ülkelerle yapacağı swap, yani takaslarla diyelim, para birimleri üzerinden ticareti de içine kattığımızı düşünürsek o dalga boyutları için daha yüksek bir havuz Merkez Bankası'nın elinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir havuz özelliği, bir rahatlatıcı özelliği var, bir brüt rezerv arttırıcı özelliği var. Dolayısıyla farklı ülkelerle bunun yapılması da tabii ki büyük merkez bankaları nezdinde mesela İngiltere gibi bir anlaşma üzerinden gidildiğinde bunun daha da pozitif bir etkisini görebiliriz. Dolayısıyla swap anlaşmaları salgında ortaya çıkan ve rezervlerle merkez bankalarının hareket alanını daha da genişleten bir özelliğe sahip. Dolayısıyla sabah saatlerinde de biz o etkiyi zaten açıklama sonrasında kur tarafında gördüğümüzü, hatta Borsa İstanbul'da da alışların bir nebze bundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet, Tonguç Bey, Amerika tarafına da döndüğümüzde oradan da gelen bir enflasyon vardı. %5,4 oranında beklentilere paralel bir enflasyon. Öncesinde ise beklentilerin üstünde gelen bir tarım dışı istihdam. Akabinde de varlık alımlarında azaltıma gidilmesi konusunda daha erken davranılabileceğine yönelik sinyaller ve daha çok Fed üyelerinden gelen açıklamalar. Şimdi yine güncel olarak San Francisco Fed Başkanı'ndan bir açıklama var. Varlık alımlarının azaltılmasını konuşmaya başlamak için uygun zamanda olunduğunu söylüyor kendisi. Joe Biden da ayrıca enflasyon verilerini yakından izlediklerini yine belirtti. Fed adımları nasıl şekillenecek sizce? Amerika özelinde değerlendirmeleriniz ne olur?
Şimdi çok güzel özetlediniz. Yani geçtiğimiz hafta Cuma günü çok net bir güçlü istihdam verisi. Hatta bir önceki ayın revizyonuyla birlikte 2 ay üst üste 900 binin üstünde bir tarım dışı istihdam verisi gördük ve burada net bir şekilde faizde özellikle Amerika tarafında ve dolar endeksinde ya da Amerikan dolarında diyelim buna bağlı olarak varlık alımlarının azaltılması, ekonominin daha iyiye gidebilme konusunda bir beklentiyle güçlenme ya da artış gördük. Bugünkü enflasyon, düzeltiyorum, dünkü enflasyon verisi Amerika'dan gelen bu aşamaya kadar da pazartesi, salı ve çarşamba işte saat bizim saatimizde öğleden sonra 3.30'a kadar veri akışında çok sakin oldu. Dolayısıyla cuma günkü fiyatlamalarında etkili olmaya devam ettiği bir piyasa vardı. Yani bunu paritede gördük, altında, gümüşte gördük. Endeks beklentilerinde bile bu değişimin aslında normalde zaman zaman negatif etkisi görülür ama pozitif tarafta kaldı bir etkinin devamı oldu. Şimdi son gelen enflasyon verisi öncesi, evet mesela Biden'ın, Amerikan başkanının her enflasyon verisi sonrasında bir takip ediyoruz veya inceliyoruz, devam ediyoruz kontrolümüzde gibi Merkez Bankası Hazine Bakanı haricinde de bir basın açıklaması ya da bir fikir beyanatı oluyor. Geçen açıklama sonrası, veri açıklaması sonrasında da bu gerçekleşti. Ama buradaki en kritik durum şu: güçlü istihdam verisi sonrası en azından bir sonraki ayda 5.4'lük bir yıllık enflasyonun yataylaşması gibi bir durum söz konusu. Artı belki aylıkta bir değişim olmadı, yani çok yükselen bir enflasyon algısı olmadı ama çekirdek tarafta bu ay için aylıkta biraz böyle beklentilerin altında geçen aya göre 0.3 oranında bir artış gördük. Bu da acaba enflasyon bir noktada kalıcılık sağlayıp yavaş yavaş aşağı doğru inebilir mi algısı yarattı ve istihdamın yarattığı o algının, yani güçlü dolar, yükselen faiz algısının bir nebze zayıfladığını gördük. Ama bugün bakıyorum yine endeks 93 seviyesinde, Amerikan 10 yıllıkları 1.37'lerde devam ediyor.
Dolayısıyla enflasyonda korkulduğu kadar hızlı bir aylık yükseliş ya da yıllığa yansıyan bir yükseliş olmadı. Bir nebze fiyatlara yansısa da işte aslında baktığımızda normal şartlarda biraz daha, ki bugün de üfenin açıklanması ve nötrleyici bir etkisi olmasıyla şimdilik ekonomik toparlanma, evet istihdamda devam ediyor ama enflasyonda belki önümüzdeki aylarda o yataylaşma, aşağı inme görülebilir algısıyla biraz daha stabil bir Amerika ekonomisi diyelim. Biraz daha varlık alımları konusunda bekleyebilecek, Jackson Hole'da, yani ayın 26-28'inde biraz daha o toplantıyı da aşabilecek bir beklenti oluştu. Tabii önümüzdeki veriler biraz daha bu beklentinin netleşmesine neden olabilir ama istihdam verisinin hala enflasyon verisine göre daha baskın bir konumda olduğunu da söylememiz gerekiyor.
Bir de büyük paketler, altyapı paketleri de yine Amerika'nın gündeminde. 1 trilyon dolarlık altyapı paketini onayladı ABD Senatosu.
Evet.
Finansmanı konusunda da tartışmalar var. Paketlerin büyüklüğünden dolayı oluşabilecek riskleri belirten belli isimler var. Bir de bu büyük paketler tarafında nasıl değerlendirirsiniz Amerika'yı, ekonomisinin içindeki yerini?
Şimdi Amerika Merkez Bankası'nın varlık alımları yani şu an 120 milyar dolarlık devam ediyor. Bir kere bu da çok ufak bir piyasa desteği değil. Yani onu da ifade etmemiz gerekiyor. Hala genişleyici bir bilançosu var Merkez Bankası'nın. Ama Biden işte Bush, düzeltiyorum, Trump sonrası başkan olduktan sonra, yani bir görev değişimi olduktan sonra neredeyse 6-7 aydır bu altyapı paketi, yani salgından etkilendiği ve salgın sonrasında yeni bir hükümetle birlikte zaman zaman 5-6 trilyona varan bu beklentinin hala piyasada kaldığı bir noktadaydık. Yani bu konuşuluyordu, zaman zaman 500 milyar dolarlar, zaman zaman işte 3 trilyon dolarlar konuşuluyordu. Şunu anlıyoruz. Altyapı paketleri Senato'dan aslında biraz böyle 50'ye 49 geçti. Evet, hani çok böyle net bir beklentiyle devam etmiyor ama önümüzdeki dönemde yeni altyapı paketleri gelmeye devam edecek. Çünkü ekonominin toparlanması için buna da ihtiyaç olduğunu düşünüyorlar. Yani varlık alımı, altyapı paketleri ve sonra belki yavaş yavaş varlık alımlarının azaltılması ve faiz artışına gidilmesi söz konusu olacak. Dolayısıyla hani finansmanı konusunda tabii ki her proje içerisinde soru işaretleri oluyor. Ama bu kadar 6-7 ay uğraşılmasının nedeni de biraz bu. Ama şu an için piyasayı bozmadığını, hatta işte bahsettiğimiz istihdam verisi sonrasında bile borsaların biraz daha yeni zirvelere doğru Amerika tarafında koşmasının nedeninin bence bu altyapı destekleyici paketlerin kararların alınması olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de ben bu paketlerin devam etme olasılığını, düşünüyorum. Yani şöyle bir risk oluşabilir. Bu kadar fazla desteklenen piyasada her yönüyle o enflasyonist tarafta her ne kadar bu ay görmesek de, yani daha doğrusu bu ay gerçekleşmelerde Temmuz ayında görmesek de o arttırıcı hamlenin daha yüksek seviyelerde olması söz konusu olabilir. Dolayısıyla varlık alımlarının altyapı paketleriyle birlikte daha hızlı kesilmesi ve bu da piyasayı biraz daha sarsmaya neden olması gibi bir risk de mevcut. Ama önümüzdeki 1-2 ay işte dediğim gibi veri gerçekleşmelerini görmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani iyi bir algıda devam ediyor ama altyapı paketlerinin böyle bir riski de olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet, Tonguç Bey, programımızın başında Türkiye'yi kendi özelinde değerlendirdik ama şimdi Amerika temelli hareketliliklerle beraber, ekonomik çerçevesiyle de beraber Türkiye yansımalarını nasıl ele alırsınız?
Yani şuysa soru, hani mesela buradaki olası faiz verisi ve istihdam verisi sonrası varlık alımlarında Amerika'da bir azaltıma gitme ihtimalinin artıyor olmasının Türkiye olabilecek etkilerini konuşmamız gerekiyorsa, hani çünkü en çok etkilenebilecek gelişmekte olan ülkeler ve bizim de dahil olduğumuz bu grubun içindeki beklenti bu gibi gözüküyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben burada şunu öngörüyorum. Yani evet, zaten Türkiye ve benzeri ülkelerde siyasi veya ekonomik gelişmelerle belli hikayeler yazılıyor zaman zaman, iyi ya da kötü anlamda. Ama Türkiye'nin mesela bugün Merkez Bankası'nın açıkladığı o haftalık istatistiklerde uzun zaman sonra aslında bir bayram haftasında devlet iç borçlanma senetlerine para girişi olmuştu ama uzun zaman sonra aşağı yukarı 300 milyon dolarlık bir hisse ve DİBS karışımı bir para girişi olduğunu da görüyoruz. Yani 1-2 haftalık böyle üst üste para girişleri oluyor. Dolayısıyla bu gerçekleşecek. Yani varlık alımı dediğimiz şey piyasa desteği azalacak. Eylül'de azalmasa Ekim'de olacak veya Kasım'da olacak. Ama Türkiye ve benzeri ülkelerin buradan kendi hikayelerini yazarak çıkması gerekiyor. O açıdan Türkiye'nin eğer önümüzdeki dönemde mevcut şartlar içerisinde enflasyon mücadelesi iyileşebilirse ya da beklenti doğrultusunda aşağı doğru devam ederse ve beklediğimiz reformist adımların anayasada dahil olmak üzere yılbaşına kadar bir özeti piyasaları destekleyecek anlamda çıkarsa, hani bu bir siyasi kanat.
Hı hı.
Bunun yanı sıra ekonomik reformlar üzerinde de bir büyüme, işte baktığımızda hani işsizlik son gelen verilerde bir iyileşme devamı söz konusu olursa biz bugün olduğu gibi pozitif ayrışmaya, para girişini devam ettirmeye başlarız. Devamının gelmesini sağlarız. Dolayısıyla biraz Amerika'da ne olacağıyla ilgili değil, Türkiye'deki gelişmelerin ne yönde cereyan edeceği önemli olacak.
Hı hı.
Şimdilik de yani şu Ağustos ayı içine baktığımızda bayram sonrası Olumlu bir görüntü var. Yani Amerika'dan gelen verilere rağmen, ama daha iyisi olması açısından belki biraz önce bahsettiğim detayların da netleşmesi gerekiyor. O açıdan her ülke kendi kontrollerini, kendi işte bu varlık alımlarının azaltılmasından olası para çıkışını engellemek veya biraz daha ne diyelim yataylaştırmak anlamında ekonomik adımlarını da atacaktır. Dolayısıyla Türkiye'nin de bu yönde atacağı adımlar, işte swap anlaşması bunlardan biri diyebiliriz. Belki diğerleri de gelecek. Böyle bir öngörüyle hareket etmek gerekiyor. Dolayısıyla iş Amerika'da değil aslında Türkiye'de bitecek gibi duruyor şu an için açıkçası.
Evet Tonguç Bey, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz ve katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizlerleydi değerli izleyenler. Şimdi kısa bir ara vereceğiz, ardından tekrar.